Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Kol Güreş Simülatörü'nde dördüncüsüyle birlikte sizlerleyiz arkadaşlar. Evet, dördüncüyü çekiyoruz arkadaşlar. Siz yokken ben karakterimi değiştirdim. Güzel olmuş mu arkadaşlar, yorumlara yazın. Karakteri dur. Şöyle Cadılar Bayramı'na özel şeyi yaptım falan, kıyafetimi değiştirdim. Arkadaşlar şu an sadece bir kişiye pet verdim. O bir kişi olduğu için altı tane verdim. Evet, altı tane. Petler bayağı güzel. E, altı taneydi arkadaşlar. Yok. Siz yokken beş tane miydi bilmiyorum. Ben onu altı yedi yedi yaptım. Şuradan yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın. Her burada bakın benim yüz beş tane keşfetmişim. Evcil hayvan. Her elli keşfettiğinizde size bir pet takılma veriyor. Evet, her elli, ben onu onu daha yeni duydum televizyondan. Baktım, araştırdım falan. Onu hemen kaçtı, seksendi falan. Biraz kastım. Yaptım hemen. yedi tane takıyorum bakın. Şöyle görülmez. Petle iki, dört, altı, yedi tane. Evet, bakayım hemen verelim. Ee, kimin adı onun? Dur bakalım buradan. Şu. Verelim bir tane. Düşük. Gel. Sana iki milyondan verelim. <laughs> Görünce kala kal. Ya ver ver verme, boş ver. Evet. Hatta koldan verseydik ya. Ya boş ver. Vardır onda. Kolu bilmez ki zaten, o kadar da oynamamış. Türk mü? Türk müsün? Türk müsün yazdım. Ya da hello da yazayım. Hello. Hello böyle yazılmıyordu, dur. Hello. Ya. Hello Allah'ım ya. Ha. Ne olacak? Boş verin arkadaşlar, bir kaz kazılın. Dur. Tatmasını bekleyeyim ama. He, boş. Adam boş ver ya. Bir şey yazmış ama. Ten geldik. Evet, ne yapacağımızı derseniz ben hem arkadaşlar e, hani Süper Rebirth'imiz kaçtım? Sıfırdı yani. Top bot.
What yazayım. Hat. Aman boş. Verdik verdik. Kullansın. Geldik buraya. Buraya değiştim ben. Bir de arkadaşlar ben hani ondum ya. Ama on beş yapıp ben bir tane daha şu evcil hayvandan tattım, onu matsladım. Ondan sonra bu şeyimiz bir sıfırlandı ve on altı süper rebirth daha attım. Süper rebirth böyle bir koyduk. Kaç veriyor? Burası yüz otuz beş, yüz otuz bir veriyor. Azmış. Bu veriyorsa bu ne veriyor? Kaç? Gözükmüyor. Dur bir şeye gidelim. Gözükür. Gözükür burada. Yet bir dakika. Burada yetmiş altı ton. Ha, ama şeyde tabii burada dünya şeyi var ya. Az veriyor. Ya ne yapsak şimdi? Bununla mı kassak? Ha, tamam bununla kasalım. Dünya şeyi var ya, daha çok veriyor. Kollar arkadaşlar şöyle. Bana bir tane şu çıktı, platinum. Şu çıktı bana. İlk açtığımda dur. Heh. Bana şu çıktı. sıfır sıfır beş çıktı. Bunu ben aslında bana işe yaramaz. Ama onu ben şey yaparsam, golden yaparsam çok güzel işe yarar ama yapamadım işte. yüzde yirmi şanslı. Şans aldım. Yine şans aldım. Altın çıkartma şeyini aldım. Yok olmuyor. Şunlardan bir alalım. Full. Alalım. Güzel duruyor. beş yüz al sat. E, al satma şimdi. Boş ver. Boşuna para vermeyeyim. E, bunlar mı sadece? Evet. Evet arkadaşlar bunu yenemiyorum. Şöyle bir daha bak. Bir daha rebirth atayım. Adım Poyraz değil bak. Bir daha rebirth atmayacağım. Zaten yüz bir rebirth'e geldik artık. Bir daha sıfırlanmayacağım. Kasacağım burada. iki saat, iki kaç gündür geçemiyorum artık. Bunlar zaten yapamayız. Sıfır. Dur. Biraz onu mu kassak ya? Dur, çok ses var ya. Bu ne? Yo, full açmışsın. Full. Şunu yapmayı unuttum. Evet, bu. Geldik. Kasılalım biraz.
Ee, stop. Hadi ya. Arkadaşlar bir de şunu e, bu karakteri ben şeyle yaptım. Yani robot verdim. Söylemeyeceğim yani. Çünkü şimdi boş ver. Tamam söyleyeyim ben. Şu gözlük arkadaşlar free. Beleş yani. Onu şeyle aldım. Bir tane oyundan aldım. O yüzden şeyle. Sadece Robux olan şu üstümdeki yüz altmış Robux verdim. Bence normal çünkü bayağı güzel duruyor. Arkada böyle şey var. Bir şey yok ama bayağı havalı yani. Güzel duruyor bence. Hemen buradan açmayı düşünüyorum ama gücüm az. Şu an bakın kaç düşman öldürmüşüm. dört nokta altı yani K, yani dört yüz ay dört bin altı yüz düşman öldürmüşüm bakın. Ve nasıl hem Süper Rebirth'ten oldu bu da. Bu kadar şey. Mesela şu şam birinci dünyanın şampiyonu var ya, konuşamıyorum. Şampiyonu var ya. Ondan sekiz yüz kırk altı defa öldürmüşüm. Bak hepsinin boss, bosslarına bakın arkadaşlar, boss. Mesela şampiyonu hepsi bak. Bak Kraken de böyle. Ay Luga Ali de böyle. Robot. bir K. Plaz, pla, e, plajda şöyle. Kraken bir K. Yine iyi bir K. Ama diğerleri de fazla. Neden dersiniz, onlardan mı kastım ben? Diğerine. Nükleere pek girmedim. Nükleerde kasmadım yani. Muhant şey kralı yüz seksen. Dino'dan şeyi kastım ben. Arkeoloğu kastım. yedi yüz elli sekiz tane. Diğerleri, diğerleri boş. Geçeyim oraları. Evet arkadaşlar, bugün ben yine bir video çekeceğim ve bu kol güreş değil. Ya kol güreş olmayacak. Ee, silahlı bir oyun olacak. Göreceğiniz. <laughs> Buradan aç at. Bunları biriktireyim ben ya. Ondan sonra bir açayım. yedi yüz elli de güzelmiş. O şeyden çıktı. Bakayım. Bulurum ben.
Ee, bu kaçlık? Tamam. Altın. Şu elmas. Bundan ooo. Arkadaşlar bakın şu. Bakın bu kaçlık altı yüz elliliği ben şey yapıp yani onu golden yapıp dokuz yüz dokuz yüz yetmiş beşlik olmuş bu. yüzde beşli çıkmış veya mısın? Bu kaçlık? yedi yüz ellilik yani bu dokuz yüzlük. Hmm, evet. O yedi yüzlük. V I P almanızı şey yaparım arkadaşlar. Ama ben Robux o kadar harcamıyorum yani, gerek yok. Buna mesela özel metin üç çarpı falan güzel ama siz alırsanız yüzde yetmiş kapalı. Ne kapalı? Bunu anlamadım ben. Buradan giderseniz Game Pass alın. Ya da sizin için en önemlisi gidin sekizli açma. Kaç Robux? Oo, almayın. Üçlü açmayın. Üçlü de gerek yok ya. Otomatiğe alın ya. En iyi mantıklısı otomatik. En mantıklısı yirmi dokuz Robux. Bir de Game Pass alın. Game Pass bayağı önemli. Şu mesela çok önemli. Bundan alın yani. Başka bunlar da önemli. iki çarpı anahtar alın. Void alın. Otomatik rebirth boş verin. Otomatik ne gerek var? Yani otomatik arkadaşlar şöyle. Mesela diyelim ki benim yüz yirmi beş S I T şeyim var. Ee, neydi? Kazanan yani zaferim var. yüz yirmi beş şehit zaferim var diyelim. O zaferi yaptığım an hemen rebirth gidiyor. Ya size hiç sormuyor otomatik rebirth. Hemen o zaferi yaptığın zaman hemen gidiyor. Yani bence yapmayın asla. Bu geçi de yapmayın. Bu ne ya? Kasarsınız. Bir de oyunda en kötü olan şey biliyor musun? Roblox'ta diyorum. Sadece bu oyunda değil. Bakın mesela ya en kötü olan şey bizi oyunda biz Robux'u alıyoruz. Ama biz niye Robux satamıyoruz? Hem P L S Donate'de var. Onlara bir şey demiyorum ama hep oyunda diyor. Mesela bu. Geç diyor. Ne? Dur. Rebirth Try doksan dokuz I atla. Yani bir rebirth mi? Geç, evet bir rebirth. Kandırıyorlar. Orada ben bir rebirth yapayım, bana yüz yetmiş dokuz Robux verin. Ya satmasını biliyorlarsa almasını da bilecekler. Öyle kolay mı Robux kazanmak?
Kasılıyorum ya. Evet, iki Q A olalım. Buradan böyle pet de açacağız. Şurada sezonluk yumurta var ama bu gidecek zaten. Boş ver. Giderse de yani şuradan yine çıkıyor. Açmayacağım. Çok kötü ya. Best friend beş, altı, üç ne ala. Bu altı gelirse güzel de sıfır, yüz, yüz binde bir yani. Gidin bunu açın. Ya bu da sıfır sıfır sıfır. Oha. Oyunun zorluğuna bakın. Buradan arkadaşlar kol dokuz yüzlük. Arkadaşlar gelin bakın, adınızı yarım yazın yorumlara ve size vereyim. Belki üç tane verebilirim. Belki mesela yeni başlayanlar hani üçte dörtte falan ya. dört beş tane pet vereyim. Mesela şunlardan. İlk gelene en güçlü pet. Şu dört dört buçuk o dört buçuktan da fazla. Sil. yedi yedi. yedi sekiz dokuz öyle gideceğiz. Arkadaşlar buraya geldiğiniz zaman arkadaşlar bu çok kolay. Bakın kaç? elli Q A. Siz buraya geldiğinizde hani şey Mohan şu en son boss, boss'un şeyi iki Q A falan, iki buçuk Q A falan olmalısınız. Burada elli Q A veriyor. Çok az. Burada yüz, bakın. Dur, petlerden göremiyorum. Ya Allah'ım ya. yüz yetmiş iki Q A çok az. iki yüz otuz Q A ama tamam, bu üçünü yendiniz diyelim. Bundan sonra şu iki aş aşırı zor. altmış iki Q A, Q I bir de Q A değil. Q I ne? iki yüz Q I ne? Biz bunları nasıl yapacağız? Hadi burayı geçtik diyelim. Orayı nasıl yapacağız? Hadi buradan da geçtik. Diğer yere de geçtik. Diğer yeri nasıl yapacağız? Onlar yapana kadar zaten dört beş tane yeni dünya gelir. Evet arkadaşlar. Burada sonlandıralım. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Bir şey daha söyleyeyim. Yeni şey cumartesi geliyor. Bugün cuma. Yarın video olacak. Ne zaman gelirse o, o zaman video oluyor. Arkadaşlar yeni şeyleri yapacağız. Uzun bir video olacak. Görüşürüz ve bay bay.